Sevgili Yeşil Giresun Gazetesi takipçileri, değerli dostlarımız, bir maç kritik programında sizlerle birlikteyiz. Maç kritik programlarını gazetemizin haber müdürü Cavit Özdemir hocamla birlikte yapacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Dediğimiz gibi maç kritik programlarım, programlarımızda Cavit Özdemir hocamızla beraber Giresunspor'un oynadığı maçların hemen sonrasında maç değerlendirmesi yapacağız. Bu anlamda dün oynanan Fenerbahçe Giresunspor maçını da şimdi konuşmak istiyoruz. Evet hocam, maçı iki bir Fenerbahçe kazandı. Önce e, kadrodan mı başlayalım? Yani oyuncu sahaya sürülen on biri mi değerlendirelim yoksa genel olarak şöyle bir yorum yapacaksın?
Şimdi önce genel olarak başlayalım. Giresunspor şimdi Fenerbahçe maçına çıkana kadar beş tane maç oynadı değil mi?
Tabii. Evet.
beş maçta bir puan aldı. Gol atamayan bir takımdı. Türkiye liglerinde bilmiyorum ama diğer gruplar ama Türkiye liglerinde belki de gol atamayan tek takımdı. Şimdi maçtan önce kağıt üzerinde maçın mutlak favorisi Fenerbahçe'ydi. Ee, ne konuşuluyordu? İşte Fenerbahçe yener ama fark yemesek şeklinde bir kamuoyunda e, görüş hakimdi.
Evet. Görüş hakimdi.
E, tabii sonuçta Fenerbahçe'de oynuyorsun, İstanbul'da oynuyorsun, Kadıköy'de oynuyorsun. E, Fenerbahçe de geçen iki haftada ligde başarılı olamadı. Bu maç Fenerbahçe için de çok büyük önem taşıyordu. Giresunspor'un e, bu maçta e, farklı yenilgisinden herkes bahsediyor diyelim. Ama maç başladıktan sonra e, gördük ki korkulacak bir yönü de yok Fenerbahçe takımının. Ancak maça Fenerbahçe'nin golle başlaması Giresunspor'un bütün oyun düşüncesini, oyuncuların e, adaptasyonunu tamamen bozdu.
Bozdu.
Şimdi maça gelelim.
Tabii.
Şimdi maçta yediğimiz ilk golü görelim. Yani böyle bir gol yenmez. Böyle bir gol amatör bir kaleci de yemez. Onurcan gibi bir kaleciye bir kere bu gol hiç yakışmadı. Yani bomboş top, önünden geçen topu kaleci seyrediyor. Artık o anda neyi düşünüyordu bilemiyoruz. E, defans kademe yoktu zaten ama önünden geçen topa kardeşim Onurcan gibi bir kaleci Süper Lig'de kaleye geçiyorsan o topa müdahale edeceksin. Alacaksın o topu bir şekilde yani. Rakipten bir baskı falan da yoktu. Neticede desen ki rakibin baskısı vardı. Öyle bir kötü gol yedik.
Evet.
E, golün ardından e, Fenerbahçe e, yani bizim takım genelde güzel top oynadı. Öyle diyeyim ben sana. Belki Fenerbahçe bir ilk yirmi dakika baskılı gözüktü. Ama ondan sonra oyunun hakimiyeti Giresunspor'a geçti.
Hocam e, gole gelecek olursak hatalı gol yediğinde ben de hemfikirim Onurcan'ın ilk golde. E, golle maça adeta Fenerbahçe önde başladı. bir sıfır önde başlamış gibi oldu.
Tabii, tabii.
E, o golden sonra Balde'nin altı pas içinde e, çok müsait pozisyonda topu dışarı atması ve daha sonrasında bir penaltı atışından yine Balde'nin yararlanamaması ki daha teknik bir oyuncu kullanamaz mıydı penaltıyı Sergio gibi diye şeklinde eleştiriler de var.
Şimdi
Bu konularda neler söylersin?
ya şimdi tamam. Şimdi e, penaltı kaçar. Ama dediğin çok doğru. Penaltı pozisyonundan önce yakaladığı pozisyon esas daha önemli.
Çok daha net.
Eğer Süper Lig'de oynuyorsan kardeşim, o pozisyonu gol yapacaksın. Santfor oynuyorsan o topu gol yapacaksın. Fenerbahçe gibi bir takımda oynuyorsun. Üstelik Fenerbahçe'nin sahasında oynuyorsun, böyle bir pozisyon yakalıyorsun. Bu pozisyonu yapacaksın. Eğer bu pozisyonu gol atamazsan, değerlendiremezsen sonucuna katlanacaksın. Yani burada ben şunu söyleyeyim. Balde tamam, geçen sene bu takıma çok büyük katkısı oldu. Geçen sene şampiyonluğa da katkısı oldu. İyi adam ama hiç kimse kusura bakmasın, Süper Lig'i kaldıracak kapasitede bir santfor değil. Yani Balde'den fazla bir şey beklemesin kimse bu sene. Bu Balde goller atar da biz puan alırız, bunu geç.
Bak.
Şimdi atamadı. Penaltı pozisyonunda da e, inan ki şimdi kaleciler e, bir köşeye atıyor kendine. Bir kere penaltıcısı Balde mi bu takımın, bunu bilmiyoruz. Bu maçtan önce e, teknik heyet bunu belirler kardeşim. Birinci penaltıcı bu, ikinci penaltıcı bu, üçüncü penaltıcı bu gibi. Şimdi bir forvet oyuncusundan çok bana göre bir orta saha tekniği olan bir orta saha oyuncusu penaltıyı atmalı.
Evet.
Kaldı ki öyle bir yere vurdu ki o top ya direğe vurur ya dışarı çıkar zaten. Yani ortaya vursa gol olurdu inan ki. Bu Giresun adına büyük bir talihsizlik, büyük bir şanssızlık. Ha, penaltı kaçar diyelim. Ama Muratcığım şimdi gelelim esas madalyonun öbür yüzüne. Bilmiyorum soracak mısın? Yani oyunu değerlendiriyoruz ama.
Oyuncu tercihleriyle ilgili e, sorularım olacak hocam.
Şimdi
Bir de golü çok geç bulduk tabii, bu da bir altmış beş yetmişte belki golü bulsaydı Giresunspor Dukara da güzel bir gol attı.
evet. Evet.
Yani belki daha farklı olurdu ama ikinci yarıdaki e, Giresunspor'u ben çok da fazla beğenmedim ilk yarıdaki Giresunspor oranla. Biraz daha şey kaldı yani ilk yarıdaki pozisyonlar daha netti. İkinci yarıda pozisyona da giremedi.
Ya şimdi tamam da
Dengede geçen bir maç oldu ikinci yarıda da ama oyunsal anlamda.
ya şimdi bak, biz şuna aldanıyoruz.
Pozisyon bulamadı ikinci yarıda.
Biz çok iyi oynadık diyoruz. Şimdi rakip amacına ulaşıyor. Golünü atıyor sana. İyi gününde olmamasına sen ne yapıyorsun? Topu sana veriyor. Sen oynatıyor. Sen oynuyorsun. Kendi yarı sahanda yan pas, geri pas, ileri pas yapıyorsun ama Gol pozisyonuna yani gelelim şu rakip ceza sahasına, rakip ceza sahasına geldin mi yoksun.
Üçüncü bölgeye.
Giresunspor'un o gol anlayışı ne? Sağdan soldan orta yapacak, uzun top kaleye. Giresunspor böyle gol atamazsın kardeşim. Bu atamazsın yani bu oyun sistemiyle, bu kafayla atamazsın.
Altı maçta bir gol atmış zaten Giresunspor.
Böyle sağdan gideyim, soldan gideyim de top keseyim. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a gol atamazsın. Hiçbir tek.
Peki nasıl gol atacak bu takım hocam sence?
Bu takıma gol atman için, bu takım gol atması için kardeşim bir kere orta sahada bir tane beyin olacak, bir tane çalışan adamın olacak. Defans arkasına top atacaksın, oraya koşacak adam alacak. Yani Giresunspor'da topsuz alanda değerlendirecek oyuncu yok Giresunspor'da. Hepsi topla beraber gitmeye çalışıyor. İkiye bir yapamıyorsun. Yani rakip sana anında basıyor. Biz burada, bizim hoca da herhalde rakipleri izlemeden sadece kendi takımın oyuncularını görüyor. İdmanda çok iyi hazırlanıyor. Ya tamam da senin oyuncundan daha çabuk rakip takımın oyuncusu. Sen bir şey yapamıyorsun. Yani çabukluk yok.
Rakip takım e, savunma arkasına demişken hocam e, burada e, taraftarların da sosyal medyada bayağı bu konuda yorumları var. Nalepa bu işleri çok güzel yapardı diyorlar.
Ya şimdi bir kere e, ona ona girecek olursam Nalepa da oynardı bu takımda.
Nalepa oynar mıydı bu takımda?
Mehmet Taş da oynardı. Bak yanıyorum, yanıyorum, en çok ona yanıyorum. Ya Mehmet Taş gibi bir adamı bıraktın. Yönetimin hatası bu. Hocanın da hatası. Belki hoca deseydi ki kardeşim bu adam bana lazım, yönetim bırakmazdı.
Evet.
Ama sen şimdi Mehmet Taş gibi bir adam bıraktın. Bu adam stoper oynuyor, bu adam libero oynuyor, bu adam sol bek oynadı geçen de. Her tarafta oynayan bir adamı bıraktın, ondan sonra gittin, deli divan oldun, sol bek aradın, bilmem ne yaptın. Ya şimdi al, oyuncu alacaksan bile kardeşim yedi sekiz on tane oyuncu alıyorsun. Kadroyu doldurmak için oyuncu alıyorsun. Anlıyorum ama mevcut kadrondakileri ikinci adam olarak tut en azından. E sen şimdi Giresunspor'un aldığı oyuncuya bakalım ya. Alınan oyuncular belki biraz sonra gireriz de. Önce bir maçı yorumlayalım. Gelelim ikinci yarıya. E şimdi kardeşim sen elli beş dakika sahada, ben yarınki gazeteye de yazdım. Peripesko denen adamı elli beş dakika seyrediyorsun hoca olarak sahada.
Evet.
Peripesko değil mi o?
R P S evet. E, Şapi Süleymanov'la yer değiştirdi o dakikada.
Ya şimdi Süleymanov, aslında Süleymanov oynaması lazım kafadan ilk on birde. Peripesko geçen maçta da kötüydü. Bu adamı sen görüyorsun elli beş dakika. Ya ilk yer...
Yani orta sözünü kesmiş gibi olmayayım hocam. Orta sahanın merkezinde üç tane defansif ağırlıklı oyuncuyla başladı. Kanatları saymazsak.
E ne oldu şimdi? Ya sen zaten gol atmak için e, çıkmamışsın demektir bu. Yani defans ağırlıklı bir takım kurmuşsun. Zaten belliydi de yani kaç ileride tek forvetler.
Çok geriye yaslanarak başladığımızdan dolayı golü yediğimiz eleştiriler de var.
O doğru. Yani ama yani ilk golü yedi, ilk gole hiçbir şey diyemeyeceğim. Maç başladı, gol oldu yanında.
Evet.
İkinci dakika olmadı. O gol yenmez bir kere.
Peki hocam oyuna bakıyoruz. Alanya maçının ikinci yarısında e, rakip sahada oyunu oynayan ve e, adeta tek kaleye e, oyunu geçiren bir Giresunspor pozisyonlar var. VAR'dan verilmeyen bir penaltı kararı, beklenen bir karar var.
E, yine Konyaspor maçında Konyaspor Lig üçüncüsü olarak buraya geldi. Baktığımızda çok net bir pozisyon vermedik rakibi ki Konyaspor, aynı Konyaspor dün Trabzonspor'a otuz küsur şut çekti. Ve Fenerbahçe maçı yine iyi bir oyun. E, ancak karşılığı gelmiyor. Yani bunu neye bağlıyorsun? Sadece bu gol atamamakla ilgili tabii ki.
Şimdi şimdi bak Konya Ko, şimdi Konya takımı tamam da Konya takımı geçti.
Gol atamadığın zaman çeviremezsin tabelayı ama.
Burada bir puan aldı mı senden?
Evet.
Adam amacına ulaştı. Sen kendi sahanda oynuyorsun yani. Kendi sahanda oynuyorsun, Konya'yı yenemiyorsun. Ondan sonra takımın iyi top oynadığından bahsediyorsun. Ben bu felsefeyi kabul etmiyorum. Şimdi bu hafta Kayseri gelecek. Kayseri de verecek topu sana. Oyna yavrum diyecek. Sen oyna yavrum, sen oyna. <laughs> Tamam mı? Ee, oynayacaksın. Hoca çıkacak maçtan sonra diyecek ki biz çok iyi yoldayız. Çok güzel top oynadık. Sonuç puan sıfır.
Peki hocam şu Kayseri'ye geleceğiz de şu Fener'i bir toparlayalım, bitirelim.
Yani Fenerbahçe maçını.
Fenerbahçe maçını biz neden kaybettik?
Abi bir kere ya dediğim gibi yanlış on bir ile sahaya çıktı.
Evet.
Yani bir kere sen tutuyorsun elli beş dakika adamı seyrediyorsun. Kardeşim gerekirse adam kötüyse yirminci dakikada oyuncu değiştireceksin. Yani illa ki altmışıncı dakikadan sonra oyuncu değişecek diye bir şey yok.
Evet.
Bu görüyoruz diğer maçlarda hocaları. Adam yirminci dakikada Beşiktaş'ta Sergen geçen maçta yirminci dakika iki tane adam değiştirdi. Ya sen adam kötüsü alacaksın oyunda. Sonra sen Erol Can denen adamı niye oynatmıyorsun kardeşim sevgili hoca? Yani bir kastın mı var? Yani bir şeyin varsa bize söyle, biz de bilelim yani. Ha ne ya geçen de ya Muratcığım ya, ya Muratcığım bir şey söyleyeyim ya, ben böyle bir şey duydum.
Bu arada Erolcan dün oyuna girdi ve asist yaptı.
Geçen de hocanın bir beyanatını okudum ya, yazdınız. Ya diyor ki kadro diyor, kadroda yer olmadığı için diyor.
Bir sakatlık veya cezalı olmadığı sürece oynayamaz.
Ya böyle bir şey olur mu? Bu ne demek ya? Bu esame listesi. Dünya Kupası'na mı gidiyorsun? Bilmem Avrupa Şampiyonası'nda mı oynuyorsun? Yani yirmi iki kişilik listeyi belirledin. Federasyon bu değişmeyecek diye bir kural mı var? Ben bunu ben böyle zannediyorum inan ki ara, yok dediler ya her maç ayrı kadro.
Yok, öyle bir şey yok.
Ya yirmi iki kişilik kadroya sokmuyorsun. Yani göbeği benden büyük adam kadroda. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya, ya bak şimdi dost acı söyler kardeşim.
Hocam
Ben bu zamana kadar hep sustum. Burada kusura bakmasın Hakan Keleş'le bu iş gitmez. Giresunspor'da bir kan değişikliği şart.
kan değişikliği şart.
Çünkü altı maçta bir gol atmışsın, bir puan almışsın. Kimle oynarsan oyna bunu izah edemezsin. Taraftara izah edemezsin. Hakan Keleş diyor ki benim bu takıma zararım olduğu zaman ben bırakırım. E kardeşim takdiri o zaman ben Hakan Keleş sana bırakıyorum. altı maç bir gol atmışsın, bir puan almışsın. Bu istatistike göre gidersek senin kafandaki her maçta iyi izliyorsun, her maç iyi oluyor. Bizim bu istatistiğe göre sen demek ki on iki maçta iki puan alacaksın. yirmi dört maçta dört puan alacaksın. Ya Giresunspor'u sen o zaman ilk on haftada küme düşeceksin.
Evet hocam.
Ben diyorum ki ne yapılacaksa yapılsın.
Bugünden tezi yok. Yönetim oturup konuşsun. Hakan Keleş'e teşekkür etsin ve Hakan Keleş'le yolları ayırsın. Giresunspor'da bak taraftarın güveni kalmadı hocaya. Taraftar gitmiyor. Taraftarı küstürdüler. Taraftar maça gitmiyor. Bir bedava da yapsan gitmiyor maça.
Hocam onu son bölümde konuşalım mı? Son bölümde konuşalım. Şöyle diyeyim.
Ha, hoca, hocaya kızdı taraftar. Hocanın yüzünden de gitmiyor maça. Şimdi kardeşim illaki burada e, yani yuh sesleri, istifa sesleriyle mi bıraktırmak lazım bir hocaya?
Hocam taraftar...
Bence yönetimin müdahale etmesi lazım olaya.
Evet. Şöyle söyleyeyim ben size hocam. Önümüze e, puan cetveli ve
Ama maçı bitirelim az. Bir dakika müsaade edersen.
tabii son sözlerini alalım maçla ilgili.
Şimdi bir kere hoca yanlış oyun kurgusu bir. İki. Oyuna müdahale sıfır.
Evet.
Oyunda değişecek adamları göremiyor. Oynayacak adamı çıkarıyor. Niye çıkardı anlamadım. Bir tane bizde Traore vardı herhalde. Onu, onu çıkardı.
Evet, Traore'yi aldı. Bakıyorum yerine Umut Nayır girdi.
Ya Umut Nayır'ı kim aldı Allah aşkına ya? Ya bu adamın seceresini hiç mi araştırmadınız kardeşim? Bu adam Osmanlı Spor Ankara Gücü. Osmanlı Spor Ankara Gücü değişmiş. En sonunda Beşiktaş'a gagalamışlar. Beşiktaş'ta bakmış bir şey yok bundan. Bunu yurt dışına kiralamış. Bizimkiler de almış. Umut Nayır yirmi maç oynasa gol atamaz kardeşim. Ha atar belki bir yere çarpar girer. O kadar da büyük konuşmayalım ama. Umut Nayır'ı santrafor diye niye aldın? Eren Tozlu'yu niye gönderdin o zaman ya?
Evet.
Bunu da sorarlar adama yani. Umut Nayır ya işi bitmiş adamlar bu takıma alınmış kardeşim. Yanlış transfer politikası. Kim yaptıysa. Ben başkanı severim yani. Hakan'ı severim ama sanırım herhalde bir Kavlak diye bir Fatih Kavlak diye bir arkadaşmış.
Sportif direktör Fatih Kavlak var.
Ya bu nasıl almış? Ben anlamadım. Bu geçen sene Hatayspor'un transferlerini yapan bu adam diyorlardı. Ben şimdi şüphelendim yani. Demek ki bu yapmadı Hatayspor'un transferlerini. Başkası yaptı zaman. Yani Fatih Kavlak madem ki bu kadar iyi bir sportif direktör şu adamları mı buldu ya? Hiçbir şey bilmiyorsan kardeşim internetten bir şey var. Yazarsın adamın adını, adamın seceresi çıkıyor öne. Sen sakat adamı, takımında bir maç, iki maç oynamış adamı bu takıma aldın.
Evet.
Yanlış yani bir kere demek istediğim şu. Oyuncu değişiklikleri yanlış. Ee, bu Erol Can'ı bu takımdan hoca bu saatten sonra kesemez. Çünkü adam senin adamların içinde en iyisi. Daha iyi oynuyor. Nitekim gol pasını da o verdi.
Girdi, gol pası verdi.
Yani gol, gol pasını da o verdi. E şimdi bakacağız bu hafta Kayseri maçında göreceğiz bakalım.
Evet.
Ha şunu soruyorsan Fenerbahçe'ye vallahi bedavadan yenildik. İki tane hatalı gol yedik. Bak bir kaleci on tane gol yer kardeşim. Ama hata bulamazsın. Onurcan bizim çocuğumuz, sahip çıkalım. Okey ama kardeşim formsuzsa, hatalı gol yiyse de değiştireceksin kaleciyi. İkinci golde sen çıkmışsın kaleci ya oraya gitmişsin ölü yerde top.
Evet.
Ya sen elin Elle oynama şansın var, ayakla oynama şansın var. Sen gidiyorsun, tekrar geri geri geliyorsun. Yani gitmiş yer adamı indir aşağı, orada yere indir, en fazla sarı kart görürse faul verir hakem sana. Çünkü ceza sahasının dışında. Sen oraya niye gittin o zaman? Müdahale etmeyecektin, niye gittin? Ha, gelelim. Kaleci antrenörü var mı bu takımın?
Var, İlker Avcıbay.
Ne iş yapıyor bu adam?
Valla görevi kalecilere çalıştırmak yani. Kalecilere idman yaptırıyor.
Bana göre yan gelip yatıyor demek ki kardeşim. Bir kaleci antrenörü kaleciyi böyle mi çalıştırır ya? Bunları, bunları herhalde önceden çalışacaksın kardeşim derse. Bu dersleri önceden çalışacaksın, bundan sonra oraya çıkacaksın. Giresunspor yediği gol Galatasaray maçında sanırım, şey Trabzon maçında.
Boş topa çıktı.
Kardeşim sen e, direkt dibini boş bırakıyorsun da ta kırk sene önce biz maça giderdik. Kaleci derdi ki sen derdi arkadaşına ön direğe al, sen arka. Ne ön direğe alan var, korner attı, ne arka direğe alan var. Ya bunları kim yapacak kardeşim?
Paylaşım hatası, oyuncu paylaşımı hataları.
Bunlar basit şeyler, bunları bunları yapamıyor senin takımın ya.
Peki hocam, e, Kayseri maçına gelecek olursak önümüzde puan cetveli de var. Bu hafta e, Kayserispor'la Giresunspor yirmi altı Eylül Pazar günü Çotanak Stadı'nda saat on üç otuzda Giresunspor Kayserispor maçı oynanacak. Giresunspor'un altı maçta bir puanı var. Kayserispor'un da altı maçta on puanı var. Bu maçla ilgili neler söylersin hocam? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Şimdi, şimdi bak, Kayseri kafadan ligi iyi başlamadı herhalde birinci, birinci, ikinci hafta ama Kayseri ondan sonra toparladı.
Nasıl bir oyun oynamalıyız? Evet, sonradan toparladı.
Kayseri'nin hocası Hikmet Karaman herhalde.
Evet.
Şimdi Kayseri'de Thiam denen adam var. Değil mi?
Giresunspor da çok istedi. Hakan Keleş çok istedi. Ben birebir şahidim yani.
Şimdi bak, gol şansı çok yüksek olan, ya bir de futbolcunun gol şansı olacak.
Alamadı.
Gol şansı çok yüksek olan iyi bir santrfor. Ha, istemişlerdir, alamamışlardır. Bir şey diyemem ona ama taraftar öyle demiyor işte. Taraftar diyor ki biz niye almadık kardeşim, biz sana diyor bunu diyor ta üç ay önce önerdik, bu adam boşta, alın bunu dedik diyor yani. O zaman diyeceksin ki kardeşim biz bu adamı almak istiyorduk ama paramız yetmedi veya bu adam Giresun'a gelmek istemedi.
Evet.
Ya öyle de var şimdi, bazı adam beğenmiyor. Giresun'a gelmiyor.
Sadece bir buçuk milyon euro Kayserispor'un bonservis verdiğini açıkladı.
Ya doğrudur. Ben şunu diyorum sana.
Kayserispor.
Kayseri maçını sordun bana. Kayseri takımı son iki üç haftadır bayağı iyi sonuçlar alıyor. Son iki.
En son Galatasaray'ı yendi üç sıfır zaten.
E, kardeşim Galatasaray, Kayseri takımı çok koşan bir takım. Yani oyun disiplinini bozmuyor.
Ama kadro şeyi var. Kadro istikrar olan bir takım. Yani birbirini tanıyan oyuncular oynuyor.
Vallahi hocanın kardeşim bilmiyorum kalır mı bu takımda da. Bana göre gitmesi lazım da. Açık konuşayım yani bu saatten sonra
Bu, bu maçı bu maçı Giresunspor alırsa <laughs> hoca kalır herhalde birkaç maçta.
vallahi bu, bu maçı alsa da gitmesi lazım kardeşim. Bu artık bu güven duygusu zedelenmiş.
Zedelendi diyorsun.
Taraftar, sen sosyal medyayı takip eden birisisin.
Estağfurullah hocam.
Şimdi günlerdir yazıyorlar. Hoca Taraftar desteğini kaybetmiş kardeşim. Bilmiyorum yönetim desteğini. Ha yönetim desteğini kaybetse zaten gider de yönetim de bir yere kadar tutar kardeşim. Yönetim kendine küfür ettirmek ister mi tribünde?
Evet.
Şimdi bu haftaki maçta aksi bir durum olsa e, taraftar durur mu tribünde?
Taraftar taraftar demişken taraftara gelelim mi hocam?
Bağırmaz mı? Yani şimdi demek istediğim şu, Kayseri maçı çok zor maç kardeşim.
Çünkü
Ha yener misin? Yenersin ama gol nasıl atacağız? Önemli olan bu. De, biraz önce dediğim gibi gol atacak. Oyn, oyn, ya oynatır artık.
Dukaro'yu oynatır mı sence on birde bu maç? Çünkü golü de attı, moral, morallendi.
Çünkü yani adam sana ilk golünü atmış altı maçta ilk golünü atan adam.
Evet. Kalede bir değişiklik bekliyor musun? Okan Onurcan değişikliği.
Bence bence değişiklik bekliyorum.
Kayseri.
Yani şimdi Okan geçer kaleye diye düşünüyorum ben.
Evet. Sevgili Yeşil Giresun Gazetesi takipçileri, değerli dostlarımız, Cavit Hocam'la yapmış olduğumuz maç kritik videosu burada sona erdi. Kayserispor maçından sonra da sizlerle birlikte olmanın dileğini şimdiden iletelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeşil Giresun Gazetesi YouTube sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.